Deniz Bey günaydın, nasılsınız?
Günaydın Ufuk, iyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Bugün sizin için yoğun bir gün, biliyorum.
Ee,
Sabah Çalar Saat yayınına katıldım. Akşam da Now TV'nin, Now Haber'in YouTube kanalında Orta Sayfa programı var. Ona hazırlanacağız burada.
Hocam 28 Kasım 2025 Cuma günü günü değerlendireceksiniz. İlk sorumla başlamak istiyorum. Günün güzel haberlerinden bir tanesiyle başlamak istiyorum aslında. Fatih Altaylı YouTube yayınlarına geri dönüyor.
Evet. Ufuk, ben dünkü yayınımızda aslında böyle bir çağrı yapacaktım ama biraz hadsizlik olur diye düşündüm. Hem de Fatih Altaylı'nın morali de bozuktur karardan dolayı. Yani biraz böyle şey, yani doğru olmayacağını düşündüm ve söylemedim. Yani gerçekten dilimin ucuna kadar geldi. Artık iktidarın Fatih Altaylı'ya ve gazeteciliğe yönelik tavrı netleşmiştir. Dolayısıyla Fatih Altaylı yayınlarına yeniden başlamalıdır diyecektim. Ama dediğim gibi yani hadsizlik olur. İçeride aylardır içeride olan ve önümüzdeki dönemde de bir müddet daha cezaevinde kalacak olan Fatih Altaylı'ya da dışarıdan böyle bir çağrı yapmak haksızlık olur diye düşünmüştüm. Ama Şule Aydın, sevgili meslektaşımız açıkladı. Birkaç gün içinde Fatih Altaylı Boş Koltuk yayınlarına devam edecek. Fatih Altaylı Cevaplayamıyor serisine mektuplarıyla katılmaya devam edecek. Bu çok güzel bir haber. Yani bütün olumsuzluklara rağmen, kendisine yapılan bütün haksızlıklara rağmen gazetecilik faaliyetini sürdürecek olması bence hepimizin ihtiyacı olan umut ve cesaret duygusunu beslemek açısından çok faydalı. Çok çok önemli bir karar bence. Ve bundan sonra da izleyicilere, okuyuculara önemli bir görev düşüyor. Eğer gerçekten Türkiye'de medyaya yapılan baskıya tepkilerini göstermek istiyorlarsa, onu bir şekilde protesto etmek istiyorlarsa sadece ve sadece bu yayınları takip ederek, bu yayınları paylaşarak, işte Fatih Altaylı kanalını daha da büyüterek, bağımsız gazetecilerin işte sosyal medya platformlarındaki, YouTube'daki bağımsız gazetecilere daha fazla destek vererek, daha fazla izleyerek, daha fazla abone olarak vesaire bu protestolarını büyütebilirler. Bu bence yani bu kadar da çaresiz değiliz iktidarın gücü karşısında, yargı gücü karşısında bu kadar da elimiz kolumuz bağlı değil duygusunu da yaşatır. Cesaretimizi artırır, umudumuzu pekiştirir. O güneşli güzel günlere olan inancımızı artırır. Hep birlikte Yani bu cennet vatan üzerinde yaşayan insanlar olarak bir gün bu ülkede mutlu, mesut yaşayacağımızın hayalini kurmak bence bizi ayakta tutar. Öyle diyeyim. Onun için hani Fatih Altaylı'nın boş koltuk yayınlarına yeniden başlaması bence sıradan bir olay değil. Etrafımızdaki baskının, kıskacın karşısında bir çeşit direniş zeminidir. Yani hep şey derler ya, gülümsemek devrimci bir eylemdir. Artık gazetecilik yapmak bile başlı başına devrimci bir eyleme dönüştü.
Fatih Altaylı'nın Armağan Çağlayan'a konuk olduğu bölümle de ilgili bir şeyiniz vardı hocam.
Evet, evet. Yani sosyal medyada önüme düştü. Armağan Çağlayan'a aktarıyor Fatih Altaylı. Annesi diyormuş ki oğlum sana mı kaldı? Kendini niye böyle şey yapıyorsun falan. O da demiş ki bana kaldı. Evet, bu iş bize kaldı. Yani Türkiye'nin aydınlık yarınlarına inanan insanlara kaldı. Gazetecilere kaldı, onların izleyicilerine kaldı, işte yorumculara kaldı, okuyuculara kaldı. O güneşli güzel günlere inanan insanlara kaldı. Dolayısıyla sahip çıkmak lazım. Ne kadar çok izlenirsek, ne kadar çok sesimizi duyurabilirsek, inancımızı o kadar canlı tutarız, umudumuzu o kadar canlı tutarız, o kadar cesur oluruz. Yani bu Fatih Altaylı'nın ödediği tarzda bir bedeli ödeyen bir gazeteci için en büyük acı, en büyük üzüntü, ya ben niçin buradayım, bunun için mi buralara düştüm, bu acılara katlanıyorum duygusunu yaşatmamaktır. Biraz öyle bakmak lazım.
Tam bu noktada ben de tüm takipçilerimizi bağımsız yayıncılığın önemini hatırlatmak istiyorum. Burada yapmış olduğunuz yorumlar, beğeniler bu yayınların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlıyor. Bizlere beğeni yaparak, yorum yazarak destek olabilirsiniz diyorum. Buradan diğer önemli konuyla devam etmek istiyorum. Hocam 11. yargı paketi çok konuşuluyor. 11. yargı paketinde YouTube için de bazı düzenlemeler olduğu söyleniyor. Bu konudaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Sadece YouTube değil, bütün dijital mecraları kontrol altına alacak bir düzenleme getirdiler. Geçmişte 10. yargı paketine de koymak istediler ama tepkilerden dolayı kaldırdılar. Yani artık öyle bir noktaya geleceğiz ki bir sulh ceza hakimi sana erişim engeli getiriyorum diyecek ve erişim engeli getirecek. Bu kadar basitleştiriyorlar. Yani bir suç işlemek şu bu falan ya da ne bileyim hani muhtemelen öyle savunacaklar. Ya siz niye üstünüze alınıyorsunuz, bu suç işleyenler için geçerli olacak vesaire falan denilecek.
Ama öyle değil işte. Yani gazetecileri sosyal medyada da, dijital mecralarda da, YouTube'da da susturmanın yeni hukuki yolu olacak bu. Yani muhalefetin buna geçit vermemesi lazım. Gerçekten çember çok daraldı. Yani artık Türkiye'de zaten hep söylüyorum ya, medyanın %85-90'ı zaten iktidarın propaganda aygıtı. Geriye de 3-5 kanal kaldı, 3-5 gazete kaldı. Artık onları da susturmak için çemberi gittikçe daraltıyorlar. Düşün ya, bir hakim muhtemelen atıyorum AK Parti teşkilatlarına kayıtlı bir avukatken hakim olmuş ve bir sulh ceza hakimi olarak atanmış. O adam kafasına göre ben şuna erişim engeli getiriyorum diyecek ve erişim engeli getirecek. Bu kadar basitleştiriyorlar işi. Ondan sonra da atıyorum YouTube kanalı diyelim. Bu erişim engelini uygulamadı. Bu sefer YouTube'u bant daraltmayla susturmaya çalışacaklar. O global şirketlerin tamamını, bütün etkinliklerini daraltmaya. İşte hatırla Instagram yasağını. Yani hepimiz VPN'le vesaire falan girip bakıyorduk, işte normal devam ediyorduk ama netice itibariyle Türkiye öyle bir dönem yaşadı yani. Bunların artacağı bir ortam düşün. Yani o dijital mecraların sadece bir hakimin kararıyla kapatılacağı durumları düşün. Yani bence bunun farkına varması lazım. Özellikle meclisteki muhalefet partilerinin, iktidarın da bu yanlış yaklaşımdan vazgeçmesi lazım. Hep diyorlar işte dezenformasyonla mücadele yasasında da aynı şeyi söylemişlerdi. Ya gazeteciler niye kıyameti koparıyor? Gazetecilere yönelik bir şey değil ki bu. Haberler için geçerli değil ki. Öyle değil işte. Ben 30 yıl gazetecilik yaptım. Bir tane hakaret davası açılmadı hakkımda. Ama bu dezenformasyonla mücadele yasası çıktığından beri önüne gelen bu yasaya muhalefetten suç duyurusunda bulunuyor. Gereksiz yere mesaimizin bir bölümünü bu tür suç duyurularına gidip savunma yaparak geçiriyoruz. Ya biz ne dediysek dezenformasyonla mücadele yasasıyla ilgili, biz sansür yasası koyduk adını. Sansür yasasıyla ilgili ne dediysek hepsi çıktı. İktidar mensupları o yasayı savunurken ne dedilerse hepsinin tersi oldu. Burada da öyle olacak bak. Yani düşünsene, televizyon kanallarını değişik yöntemlerle susturuyorsun. İki büyük muhalif televizyon kanalının sahibi şu anda yakalama kararı var. Yurt dışında yaşamak zorundalar. Habertürk gitti. Tele1 gitti. Flash TV gitti. KRT gitti. Diğerleri de zaten iktidar yanlısı. Uçak televizyonları onlarda. Geriye bu dijital mecralar falan kaldı. Şimdi ona da senin Erişim engelledim bilmem ne diye onu da susturdun. Ne olacak? Nasıl bir karanlık Türkiye hayal ediyorsunuz? Kimsenin sesinin çıkmadığı, herkesin susturulduğu bir Türkiye hayali kuruyorsunuz. Dolayısıyla o yasadaki en tehlikeli nokta o. Artı o yasada bir de infaz düzenlemesi var. Yasa çıkar çıkmaz 55 bin kişi, kısa süre içinde de 115 bin kişi tahliye olacak. Cezalarının tamamını çekmeden. Covid düzenlemesi nedeniyle 2023 Temmuz ayından önce suç işleyenlerin neredeyse tamamı serbest kalacak. Yani bu örgütlü suçlar, terör suçları vesaire falan dışında bütün o adli suçlular 115 bin kişi serbest kalacak. Yakında görürüz. Cezaevinden çıktı, eşini katletti. Cezaevinden çıktı, cinayet işledi falan haberlerini yakında görürüz. Ama bu arada Fatih Altaylı cezaevinde. Geçen birisi şey yapmış bana. Ya Deniz Zeyrek ne alakası var Özgür Özel'e yumruk atanla Fatih Altaylı? Ya sen anlayacak kapasitede olsan böyle bir şey yazmazsın. Yani bir gazeteci aylarca cezaevinde kalacak, söylediği bir iki cümle nedeniyle Özgür Özel'e yumruk atan adam 2-3 ay yatıp serbest kalacak. Üstelik bu adam geçmişte iki evladını katletmiş bir cani. İşte bu alakası var. Neyse, ben ısrarla bunu söylemeye devam edeceğim. Basın susturulmak isteniyor, bu tehlikenin farkında mısınız diye ısrarla izleyicilerimize de siyasetçilere de sormaya devam edeceğim.
Hocam diğer sorumla devam ediyorum. Adalet Bakanı bir açıklama yaptı. 621 hakim ve savcının ataması yapılmış.
Normal, onlar rutin şeyler, atamalar. Ama bakmak lazım, bu iktidara rahatsız eden mahkeme kararlarını veren hakimlerin, savcıların yerleri değişmiş mi falan diye o kararnamedeki isimleri biraz incelemek lazım. Ya da iktidar lehine, iktidarın istediği kararları veren hakimler vesaire terfi etmiş mi, daha iyi yerlere atanmış mı bakmak lazım ona Ufuk. Kararnamedeki listeye bakmakta fayda var.
Hocam diğer sorum İmralı ziyaretiyle ilgili olacak. İmralı ziyareti tartışmaları devam ediyor. Bir takipçimiz de şöyle yazmış. Belki görmüşsünüzdür siz de. En çok konuşmamız gereken konu bu değil mi? Diye soru sormuş.
<laughs> Neyini konuşacağız? <laughs> Neyini konuşacağız yani? Adamlar yani yaptıkları işe sahip çıkamıyor yani. Terörsüz Türkiye süreci üretiyorlar. Onu da gizli saklı yapmaya çalışıyor. Millet adına milletvekillerini Öcalan'ın ayağına gönderiyorlar. Onlar da utangaçlıklarından gittikleri belli olmasın diye neler yapıyorlar yani. Bunu mu konuşacağız? Şamil Tayyar bir tweet attı, sonra sildi. Şamil Tayyar'ın yazdıklarına bak bakalım. Niye sildi mesela? Ona da bak bakalım. Niye sildi acaba yani? Orada konuşulanları tek tek sıralamış. Hatta Öcalan'a denilenleri de tek tek sıralamış. Ondan sonra da demek ki bir yerlerden tepki geldi. Ya sen ne yapıyorsun? Terörist Türkiye sürecini baltalamaya mı çalışıyorsun diye Sordukları sorunun, söyledikleri, kurdukları cümlenin, Öcalan'a söylediklerinin kamuoyunda duyulmasını istemedikleri için sildirmişler. Gizli saklı ne yapıyorsunuz siz yani? Dolayısıyla da şey diyor ya, çelik çomak mı oynuyoruz? Abdullah Güler Özgür Özel'e tepki gösterirken. Özgür Özel demiş ya, bir AK Partili geldi bana, ya siz de gelin kimsenin haberi olmaz, fotoğraf bile çekilmeyecek falan dedi diye. Onu değerlendirirken Abdullah Güler, AK Parti Grup Başkanı meclisteki, çelik çomak oynamıyoruz, Özgür Özel ciddi olsun biraz. Ya asıl siz ciddi olun. Evet, çelik çomak oynar gibi yapıyorsunuz bu işi. Şu komediye baksanıza, şu Hüseyin Yayman'ın düştüğü duruma baksanıza. Şamil Tayyar'ın attığı tweet'e ve o tweet'i silmesine baksanıza. Bu kadar ciddi mesele bu şeyle devam eder mi yani? Ciddiyetsizlikle.
Hocam size sormuş olduğunuz sorularla ilgili geri dönüş oldu mu?
Yok, kim cevap verecek? Kim geri dönecek Ufuk? Onlar da biliyor yanıtları olmadığını bu soruların.
Hocam mecliste de komisyonda tartışma çıkmış ve CHP milletvekilleri komisyonu terk etmişler.
Evet, yani orada ombudsman yeniden atanacakmış da bir ombudsmanlık diye bir kurum var. Ne işe yaradıkları belli değil. Gerçekten de ne işe yaradıkları belli değil. Orada Ayrancı'da eski Amerikan elçiliğinin karşısında binası var. Git şey önünde bir sürü yeşil şey var, TOG var Ufuk. Hepsinin bir makamı. Düşünsene, neredeyse binada çalışan herkesin makam arabası var. Bir tane elektrikli petrol yeşili TOG'ları vermişler. Onlar da böyle, ben her gün önünden geçtiğim için biliyorum. Oraya yeni bir ombudsman atayacaklarmış. Onun görüşmeleri varmış. Orada AK Partili beyefendi Sezgin Tanrıkulu'nu aklı sıra zor durumda bırakacak. Sezgin Tanrıkulu İmralı'ya gitmek istiyormuş da CHP müsaade etmemiş de onun yeri midir arkadaş? Yani bunun sen orada İnsan Hakları Komisyonu'sun. Ombudsman seçimi yapacaksın. 166 tane başvuru olmuş. Sen zaten aklında oraya kime atayacağın var. Cumhurbaşkanlığından şuradan buradan sana isim gelmiştir. O 166 kişiyi de boşuna umutlandırıyorsunuz yani. Bu işin siyasi referanslı olduğunu hepiniz biliyorsunuz. Sen bunun şeyini konuş. Sezgin Tanrıkulu'nun İmralı'ya gidip gitmemesi meselesi senin işin değil ki. Aklı sıra orada uyanıklık yapıp şey yapıyor. Sezgin Tanrıkulu'nu konuşamaz hale getiriyor falan. Ne yani, bence doğru tavır göstermiş CHP'liler. Bu samimiyetsizlik ve ciddiyetsizlik yani o adamın yaptığı. Dolayısıyla da onu protesto edip çıkmaları bence doğru olmuş yani.
Hocam CHP'nin 3 gün sürecek 39. olağan kurultayı şimdi iktidar zamanı sloganı ile başladı. Nasıl değerlendiriyorsunuz kurultayı?
Evet, bugün şimdi parti programı görüşülecek ve kabul edilecek. Geçen gün Soner Yalçın Nefes'te güzel bir yazı yazmıştı. CHP'ye iğne batırıyorum diye. Bence çok haklı eleştiriler vardı. Bence bu kurultayın en önemli boyutu Genel Başkan'ın yeniden seçilmesi, parti meclisinde kimlerin olacağından öte CHP'nin parti programının ne olacağı, yani hangi programla iktidara yürüyeceği. Dolayısıyla bugünkü program meselesini çok iyi anlatmaları lazım. CHP'nin bundan sonraki yol haritasını içeren o programı çok iyi tanıtmaları lazım. CHP neyi savunuyor? Mesela ekonomide kamu ekonomisini, kamuculuğu savunuyor. Programda böyle bir detay var. Mesela bunu anlatmaları lazım. Nedir bu kamuculuk? Bunun gibi işte eğitimde hangi görüşü savunuyorsun? Onu anlatması lazım. Savunmada, dış politikada neyi savunuyorsun? CHP bundan sonra iktidara yürüyecekse hangi programla, hangi yol haritasıyla yürüyecek? Bunu göstermesi lazım. Yoksa bir genel başkan gelir, gider öbürü gelir. Bir parti meclisinde birisi olur, bir sonrakinde başka biri olur. Bunlar hep değişen şeyler. Esas olan omurga o programdır. Dolayısıyla bence 3 günlük, bugün başlayan 3 günlük kurultayın en önemli günü bugün. Bugün olması lazım ama maalesef ülkemizdeki siyasi yaklaşımlar böyle yapmıyor işte. Mesela en çok yarınki genel başkan seçimini konuşacağız. Sonra parti meclisindeki liste kavgalarını konuşacağız. Ama bugün asıl konuşulması gereken programı yeterince konuşturmuyorlar. Bence buna dikkat çekmekte fayda var.
Hocam Papa ziyaretiyle devam etmek istiyorum.
Evet.
Mehmet Ali Ağca'nın bir açıklaması olmuş. Papa 14. Leo ile görüşmek istiyormuş hocam.
Evet, bir de İznik'e gitmiş. <laughs> Ya ne fikri takibe bakar mısın ya? Adam yıllarca aradan zaman geçmiş, cezaevinden çıkmış, özgür kalmış falan. Hala bir önceki şeyini fikri takibini yapıyor yani. Bir papaya suikast düzenledi. Şimdi diğer papayla görüşmek istiyor. Şöhretli bir isim biliyorsun yani. Kendisi Abdi İpekçi cinayetinin de faili. Ama aramızda dolaşıyor işte bir halk kahramanı gibi. Adama gerçekten yapılan muameleye bakın. Yani bir gazetecinin katili, bir papaya suikast düzenlemiş bir adam, bir medya ikonu gibi dikkat çekmeyi başarıyor bu ülkede. Yeni papa İznik'e gidiyor, o da gidiyor, ben görüşeceğim, 3 dakikada olsa sohbet edeyim falan diye dikkatleri üzerine çekmeyi başarıyor. Ama duyduğum kadarıyla geri göndermişler İstanbul'a. Git buralarda gözümüz görmesin seni falan demişler herhalde.
Hocam buradan bambaşka bir konuya geçiyorum. En son böcek ailesiyle gündeme gelen gıda denetimleri tüm Türkiye'de artarak devam ediyor. Belki siz de görmüşsünüzdür. Benim çok fazla sosyal medyada önüme düştüğü için dikkatimi çekmeye başladı. Çok fazla bozulmuş ürün, çok kötü şartlarda üretim yapan tesisler görüyoruz sosyal medyada. Hocam bunu neye bağlıyorsunuz?
Evet. Eskiden yok muydu bunlar? Vardı ama bu böcek ailesinin ölümünden sonra farkındalığımız arttı, duyarlılığımız arttı. Devlet de biraz nasıl denir düğmeye bastı. Daha önce yapmaları gereken ama yapmadıkları şeyleri şimdi yapmaya başladılar. Denetim yapmaya başladılar. Bir zahmet kaldı şeyden, bürolarından, masa başında vakit öldürmekten vazgeçip asıl yapmaları gerekeni yapmaya başladılar. Sokağa inmeye başladılar. Yerinde denetime başladılar ve bu acı tabloyla da karşılaştık. Bu denetimleri düzenli yapsalardı, kuralına uygun yapsalardı, işte habersiz yapsalardı vesaire, bu kadar tarihi geçmiş ürün, bu kadar bozuk ürün, bu kadar berbat mutfaklar ortaya çıkar mıydı? Çıkmazdı yani. Geçen gün bir pidecinin fotoğrafları geldi önüme. O gün bugündür böyle yemek, yani dışarıda yemek yeme konusunda kafam karışık yani. Biz bunu nereden bilebiliriz ki tüketiciler olarak? Bilemeyiz yani. Devletimize güveniyoruz. Devletimizin bu alanda çalıştırdığı insanlara güveniyoruz. Onların denetim kapasitesine güveniyoruz. Yani maalesef neler yiyormuşuz duygusuna kapıldık hep beraber.
Hocam dün yapılan bir denetimde Şanlıurfa'da yol kontrolü sırasında durdurulan bir araçtan 1 ton bozulmuş et bulunmuş.
Evet, sadece onlar değil, bir sürü dükkanda falan benzer şeyler çıktı. Geçen Kadıköy'de denetimler başladığında bir sürü dükkanın önünde tarihi geçmiş ürünler dizilmişti çöplerde möplerde. Ya bu arada şeyi fark ettin değil mi? Yani midyeci, kumpirci, kokoreççi vesaire falan cezaevindeymiş düne kadar.
Evet, onlar serbest bırakıldı.
Ya böyle bir haksızlık, böyle bir vicdansızlık olur mu ya? Şu adalet sistemimizin geldiği noktaya bak. Olağan şüpheli diye hepsini almışlar, cezaevine doldurmuşlar. Yapmadığını senin ispatlaman lazım ya. Hayır, senin ispatlaman lazım. Savcının ispatlaması lazım, polisin ispatlaması lazım yapıldığını, orada yapıldığını, ölümün nedeninin orası olduğunu savcının ve polisin ispatlaması lazım. Ama biz de suçsuz olduklarını ispatlamak kumpirciye, kokoreççiye, bilmem midyeciye, lokumcuya düşüyor. Böyle bir adalet sistemi mi olur Allah aşkına ya? Bu adamların dükkanları aylardır çalışmıyor ya. Nasıl bir ekonomik zarardır biliyor musun? Ben olsam yemin ederim hepsine dava açarım. Tazminat davası da açarım. Oradaki maddi kayıpları da talep ederim.
Ve devletin parasıyla bizim ödediğimiz vergilerle ödenmesini de istemem. O kararları veren adamlara rücu edilmesini isterim. Onları hapse atan, o dükkanların kapanmasına neden olan yetkililere rücu edilmesini, onlardan tahsil edilmesini isterim. Bıktık artık ya biz de bu yanlış kararların tazminatlarını ödemekten vergi verenler olarak. Niye biz ödeyelim ya? Yanlış kararı veren ödesin tazminatını. Belki bu sayede bundan sonra doğru dürüst yaparlar işlerini. 15 günde ya Adli Tıp Kurumu ya dükkan, kapatın gitsin. 15 günün içinde sen o cenazelerin numunelerini almışsın, kanını almışsın bilmem. Yani o insanların neden öldüğünü bulamıyorsan dükkanı kapat git arkadaş ya. Sen niye varsın yani? 15-20 gündür o adamlar cezaevinde ya. Düşünsene 11 Kasım'da falan olmuş olay. Bugün gelmişiz 28 Kasım. 17 gündür bu adamları sen perişan ediyorsun. Cezaevinde tutuyorsun bir de ya. Böyle pardon mu olur ya? Bile bile şüpheliden delile git. Ya bir kere de işinizi yapın, delilden şüpheliye gidin ya. Yani bir kere de bu iş dünyada nasıl oluyorsa, evrensel hukuk neyi gerektiriyorsa, hukuk devleti neyi gerektiriyorsa o şekilde ilerlesin ya.
Ekonomiyle devam ediyorum hocam.
Edelim.
Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in yine bir açıklaması olmuş. Daha önce de aslında bu açıklamayı yapmışlardı. Sanırım tekrar bir açıklaması oldu. Yeni yılda vergi ve harçları %25,49 olarak belirlenmişti biliyorsunuz yeniden değerlenme oranları. Hedef enflasyonu dikkate alarak daha düşük oranda artırmak için çalıştıklarını belirtmiş Mehmet Şimşek.
Evet.
Biliyorsun daha önce böyle bir açıklama yaptı. Biz yeniden değerleme oranlarının 2026 hedef enflasyonuna göre yapılmasını bekliyorduk. Ama maalesef öyle yapmadılar. Yani %25 oranı hedef enflasyonun üstünde. Zira kendilerinin 2025 sonu enflasyon tahminleri 24'tü, %24'tü. Yani gerçekleşen enflasyon üzerinden yeniden değerleme oranı belirliyorsun. Ondan sonra hedef enflasyonu da takmıyorsun. Memurların zamlarını da hedef enflasyona göre yapıyorsun. Yani alacaklıya hedef enflasyonla zam yapıyorsun. Kendi alacağına gerçekleşen enflasyonla zam yapıyor. Böyle bir adaletsizlik, böyle bir hukuksuzluk, vicdansızlık olur mu ya? Ya bu millet gerçekten çok sabırlı ya. Vallahi yani bu kadar şey yapılıyor. Bu kadar haksızlığa iyi katlanıyoruz vallahi.
Hocam son sorum. Bugünün son sorusu.
Emin misin?
Eminim %100. Son sorum.
Peki.
Bir dijital platformda yayınlanan bir diziden dolayı dün çökme gerçekleşti. Platform çöktü. Görmüşsünüzdür.
Evet gördüm.
Ya tabii o
Siz takip ediyor muydunuz diziyi?
İzlemişliğim var ama bir yerde bıraktım yani çok devamını getirmedim. Güzel bir diziydi. Onun son final sezonu galiba. Final sezonu olduğu için de çok beklenen bir sezon.
Aşırı yüklenme olmuş anladığım kadarıyla. Ya bu arada medyanın gidişatının da bir göstergesi bu. Yani stream kanallarda, özel platformlarda dijital olduğu için de izleyiciyi çok iyi görebiliyorsun. Yani daha önce mesela aynı platformda bir ağır siklet boks maçı vardı. Aynı anda izleyen canlı maçtı. Yani canlı yayın o platform üzerinden yapılmıştı. Aynı anda izleyen insan sayısını yani dudak uçuklatacak büyüklükteydi. Oraya doğru kaydığının da bir göstergesi. Yani konvansiyonel medyayla dijital medya arasındaki yarışın nerelere vardığının göstergelerinden biri. Gerçekten de o platform dün öyle bir ilgi gördü ki o dizi, platform serverları çöktü yani. Onlar her ne kadar açıklamasa da o kesintilerin, o çökmenin aşırı yoğunluktan kaynaklandığını herkes bal gibi biliyor yani. Dizinin adını niye söylemiyoruz? Reklam olur diye mi?
Reklam olur diye söylemedim ama burada tabii YouTube platformunda bunun çok sakıncası yok. Stranger Things dizisi diyelim. Doğru söylüyorsunuz. Stranger Things dizisini yüzünden Netflix platformu.
Bizim <laughs> yani dizinin reklamını yapmamıza zaten gerek yok. Dizi o kadar ilgi görmüş ki platformu çökertmiş yani. Biz söylesek de söylemesek de reklama çok ihtiyacı olan bir dizi değil yani.
Ben de heyecanla bekliyordum ama henüz izleyemeyeceğim. Çünkü eşime söz verdim. Biz beraber izliyorduk bu diziyi. En kısa sürede birlikte diziyi bitireceğiz inşallah.
İyi, ne güzel. Bak çok güzel bir şey bu, biliyor musun? Birlikte izlemek güzel bir şey, etkinlik. Yoksa atıyorum uçakta izlersin, otobüste izlersin, bir şekilde izlersin ama biriyle birlikte oturup izlemek daha daha anlamlı, daha güzel, daha hoş bir durum. Seni tebrik ediyorum Ufuk.
Teşekkür ederim hocam. Oyuncu Barış Arduç da bir açıklama yapmış. Onu gördünüz mü? Sosyal medyada çok gündem olmuş.
Yok, görmedim.
Karım ne söylemişse doğrudur. Vardır bir bildiği demiş.
<laughs> Ya bu tür kalıpları sevmiyorum ben. Yani biraz yansıtma olduğunu düşünüyorum ben bu tür kalıpların. Evet, kesinlikle doğrudur. Ama karısı olduğu için değil, bir insan olduğu için söylediği doğrudur. Yani onun karısı olduğu için değil. O aradaki ince çizgiyi bilmiyorum, anlatabildim mi? Yani onun için onun için ben bu kalıpları sevmiyorum. Biat et, mutlu ol falan. Hayır kardeşim, öyle bir şey değil. Evlilik ya da birliktelik bir biat etme şeyi değildir. Hayatı paylaşıyorsun. Orada da bir eşitlik olmak zorunda.
Dolayısıyla biat ediyorsan zaten katlanıyorsun demektir. Katlanıyorsan da olması gereken şey o değildir yani. Onun için ben bu tür klişeleri çok da doğru bulmuyorum. Tasvip de etmiyorum doğrusunu istersen. Birlikte yaşıyorsunuz. Yani birlikte karar alıyorsunuz, birlikte uyguluyorsunuz. Yani bunun böyle saçma sapan klişelerle ya biat ediyorum, mutluyum falan. Doğru değil bu. Kendinizi kandırmayın.
Hocam bu açıklama ile birlikte belki Çağla Şıkel de sizi konuk olarak <laughs> alabilir.
<laughs> Biraz önce gördüm yukarıda makyaj salonunda karşılaştık.
Bugün için eklemek istediğiniz başka bir konumuz var mı?
Yok. İyi bir hafta sonu diliyorum. Yarın Ankara'dan bir CHP kurultayına uğrayacağım. Eğer hani çok gürültülü bir yer olur, oralarda kayıt yapılabilir mi emin değilim Ufuk. Ama oradan bir yerden bir yayın yapmayı planlıyorum.
Teşekkür ediyorum hocam. 28 Kasım 2025 Cuma günü günü değerlendirdiniz. Ben buradan bütün takipçilerimize bağımsız yayıncılığın tekrar önemini hatırlatarak kapatmak istiyorum. İnşallah bizim de yayınlarımız izlenme oranlarından dolayı sunucuların yetersiz kalmasına neden olabilir.
<laughs> Çok mütevazısın.
O günleri görmek umuduyla diyorum. Günü değerlendirdiğiniz için teşekkür ederim.
Görüşürüz. Görüşürüz Ufuk.